Çek, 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 çek. Ne birer tane. Gel babacığım. Şeyler var ya.
Hı.
Demir çubuklar var. Böyle uzun boru gibi.
Hı hı.
Onları getirir misin bana? Bak bu böyle oluyor. Bunun içinde ip var. Böyle. Çadırın ortasını buluyoruz.
Hı hı.
Sonra bunu böyle. Hop. Gitti. Oldu bak. Oldu mu?
Burada böyle atacağız baba.
Evet, yatacağız baba.
Baba çekirge vardı ya. İçinden.
Gitti onlar.
Hı?
Gitti onlar.
Ben diyordum ki hoplayıver çekirge, zıplayıver çekirge.
<laughs> Baltayı versene.
Evet. Çekirge. Bıdı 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 çekirge.
Gel.
Onun yeri bu. Hemen ucunu getiriyorum.
Buraya gel.
Oy.
Tut şöyle. Çek şimdi. Atmadan. Biraz daha babacığım. Bırak böyle. Başlayalım o zaman.
Başlayalım.
Neydi oyunumuzun adı?
Evet, hayır yarışma.
Yanıldım. <laughs> Evet dedin çünkü. <laughs>
Oyunumuzun ismi neydi?
Az önce söyledin ya sen, oydu.
Ne?
Yanıldın ya.
Ne dedim ben? Ne dedim?
Yes no. <laughs>
Öyle mi diyorsun?
Öyle diyorum.
Türkçesini söyle.
Türkçesini söylersem oyunu kaybederim.
<laughs>
Değil mi?
Kampı seviyor musun?
Kampı ben çok seviyorum. Sen seviyor musun?
Hmm, peki. Ben de seviyorum. Ee, peki ne zamandır yapıyorsun?
Uzun zamandan beri yapıyorum ben kamp.
Kaç yıl oldu yapalı?
beş altı yıl olmuştur herhalde. Ama sen ilk defa yapacaksın değil mi?
Evet, ben sizinle ilk defa bir kamp yapıyorum.
Heyecanlı mısın?
Evet, heyecanlıyım.
Peki gece kalacağın için korkuyor musun?
Evet.
Neyden korkuyorsun peki?
Karanlıkta bir şey gelir diye korkuyorum ben.
Yok, bir şey gelmez. Burada bize hiçbir şey zarar vermez, tamam mı? Çünkü biz buraya zarar vermeyeceğiz. Çöplerimizi bırakmayacağız burada.
Durulmuş. Karpuzlu.
Cips gibi.
Ama karpuzlu. <laughs> Bir jelibon.
Hiç güzel değil.
Dişlerine yapışıyor.
Şimdilik dinlenme moduna artık geçebiliriz biraz, değil mi?
Hı hı.
Tamam. Acıktın mı?
Evet, acıktım. Ben de çok. Ben üç tane pizza istemiştim. Oluyor mu?
Üç tane pizzanız hemen hazırlanıyor Aybike Hanım.
Kaçıncısı yapılıyor?
Evet babacığım.
Bakalım kaç puan?
Abi de puan vereceksin bana.
Hı hı.
Vay be.
Hmm.
Biz açacağız.
Işıklarımızı açarız artık. Bugün senden başka bir yemek istiyorum.
Hı? Daha güzel o.
Ne kullan?